6 Şubat'ta yaşanan deprem sadece Türkiye'nin değil tüm dünyanın gündemi olmuştu. Asrın değil belki de insanoğlunun yaşadığı en büyük felaket olarak tarihe geçti. Fakat geçtiğimiz günlerde Altılı Masa'nın ve Meral Akşener'in çıkışı gündemi hızlıca değiştirdi. Biz de kameraman arkadaşım Tanju Aktürk'le soracağız. Siz cevap vereceksiniz. Deprem gündemi mi önemli yoksa siyasetin gündemi mi? Gündemimiz depremdi. Fakat son döneme bakıyoruz, altılı masaya döndü. Hangisi daha önemli? Siyaset mi, deprem mi?
İlk önce insan. Dolayısıyla can. Dolayısıyla deprem olması lazım tabii ki ama öteki de ayrı bir konu. O da elzem bir şey toplum için. Dolayısıyla her ikisinin de gündeme gelmesi günümüzde makul karşılanması lazım. Ama dediğim gibi ilk önce can. Can olmadıktan sonra mal, mülk, servet nafile işte. Az önce bak cenaze kalktı. Her şey bitti. Dünyalık. Dolayısıyla ilk önce can.
Peki depremi biraz çabuk mu unuttuk?
O bizim toplumumuzda genel olarak öyledir. Yani biraz genelde hep öyle olur. Gündem olur. 10 gün, 15 gün, 20 gün geçince gündem olmaktan çıkar.
Ama hala o coğrafyada 11 ilde zorda yaşayan vatandaşlarımız var.
Muhakkak, muhakkak ve yaşayacaklar da maalesef öyle. İşte biz de insan olarak, hani vatandaş olarak elimizden gelen yardımı devam ettirmemiz iktiza ediyor.
Peki bu yoğun gündemde siyaseti nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle altılı masanın tutumunu.
Yani siyasete girmeyeyim şimdi. Siyaset apayrı bir olay. Dolayısıyla o sualiniz cevapsız kalsın.
Bir anda deprem oldu ve tüm dünyanın gündemine geldi. Sonra bir baktık ki siyaset onun önüne geçti. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ne gibi yani?
Siyaset artık o depremde yaşanan acıların önüne geçti.
Ya ben ne diyeyim, Allah'tan gelene ben bir şey diyemem ki ya. Başka ne diyeyim ben?
Sizce hangisi daha önemli? Siyaset mi, orada yaşanan acılar mı, deprem mi?
Deprem daha önemli. Siyaset sonradan gelir. Önce can sonra canan.
Niye peki gündem hızlıca değişti?
Vallahi bilemem onu. Herkes bir çıkar meselesi, başka bir şey yok. Herkes kendi çıkarına göre gidiyor.
Peki bakıyoruz altılı masa da çok hızlı değiştirdi gündemi.
Vallahi herkes şimdi burada bir masada yer kapmak için. Herkes kendine <laughs> göre bir zemin hazırlıyor. Şu devirde bak. Sen şimdi burada bu röportaj yapıyorsun, kime çalışıyorsun? Sen kendine çalışıyorsun. Evet, bu böyle.
Halk için diyorsun o altılı masa özellikle çalışmaz mı?
Altılı masa demiyorum. Hangi sorusu olsun.
Hepsi.
Değişmiyor. İşte hepsi içinde. Hiç değişmiyor. Şimdi ayrım yok. Ayrım yaptığım olmuyor. Şey ne demiş? Aşık Veysel, koyun kurduna gezerdi. Fikir başka başka olmasa. Bu nasıl ayak uydurur? Allah'ın kanunu da bu.
Onu şunu gelene ağam gidene paşam.
Gündemimiz aslında depremdi. 6 Şubat'ta hızla değişti ve siyaset altılı masa gündemi değiştirdi.
Evet abi.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hangisi öncelikli olmalı?
Tabii ki yani ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileyelim. Tabii ki öncelikle deprem, yani oradaki vatandaşlarımızın durumu siyasetten daha önemli şeyler. Yani altılı yani şeye gelecek olursak tabii siyaset yani bir günde değil her gün değişiyor aslında. Yani her gün bugün mesela başka bir şey olsa yarın yine siyaset, hemen konu dönüyor dolaşıyor siyasete geliyor. Türkiye'de gündem böyle. Bazı şeyler tez unutulur, bazı şeyler hemen hatırlatılır. Buna yapacak bir şeyimiz yok. Tabii
Bakıyoruz ama orada acılar, mesela çadırda yaşayanlar, sorunlar, sıkıntılar devam ediyor ama.
evet, benim de arkadaşlarımdan ölenler oldu orada, yani yakınımdan gidenler oldu. Onlara tekrardan Allah'tan rahmet diliyorum. Yani keşke gündem hemen böyle tez değişmese. Tabii ateş düştüğü yeri yakıyor. O ayrı bir mesele tabii. Hani biz de elimizden geleni yaptık ama tabii anlayamayız o durumu yani. Bizim başımıza gelmedikçe biz de anlayamayız yani tabii. Öyle de bir durumumuz var yani.
Peki altılı masayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Geçen hafta Meral Akşener'in çıkışıyla gündem hızla değişti.
Ya o zaten her gün takip ediyoruz. Yani bir gün çıktılar sonra tekrardan geri buluştular. Yani neyin ne olduğunu bilemiyoruz. Oyun mu, gerçek mi, ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Yani gerçekten siyaset yalan işidir. Yalan içinde ne var, ne dönüyor onu bilemiyoruz. İnşallah hayırlısı olur hepimiz için.
Peki Meral Akşener'in çıkışını haklı buluyor musunuz? Bir baktık yani terk etti, sonra masayı dağıttım dedi, sonra tekrar geri döndü.
Yani tabii dediğim gibi yani iş içinde ne olduğunu bilemiyoruz. Oyun mu, gerçek mi, tekrar mı görüyorlar? Ha ben yani madem o masadan çıktıysa tekrar geri girmese daha iyi olurdu yani.
Deprem tabii insanlar önemli ya. Şu an can kaybı oldu Türkiye'de ya. O kadar milletin canı yandı, ne bileyim analar ağladı, babalar ağladı, evlatlar ağladı, yetim kaldı, öksüz kaldılar. Yani tabii illaki bu insanlar yani bu insanlar olmadan şu mesela siyaset olmaz yani. Olay budur yani. Ama maalesef düşmüşler bir siyasetin peşine. Tabii altılı masalı denen bir grup. Anladın mı? Nasıl Türkiye'nin başına geçeriz? Nasıl alt ederiz bu Türkiye'yi? Nasıl PKK'ya teslim ederiz? Nasıl FETÖ'ye teslim ederiz diye onun peşine düşmüşler. Ama bu yana gel. Adam gece gündüz adam orada depremin peşinde dolaşıyor. Bu mu yani? Bu mu siyaset? Bu mu insanlık? Başka diyecek bir şey yok.
Peki bu altılı masanın tutumu ve Meral Akşener'e bakıyoruz. Çok ciddi gündemi değiştirdi. Meral Akşener'in o gidiş gelişlerini nasıl buluyorsunuz? Çünkü gündemi o değiştirdi.
Tabii şimdi o baktı bir şeyler yapamayacak, kendine bir şey düşmeyecek. Bir artık demek bir şey vardı, bir vaati vardı. O vaat yerine getirdi. Tabii o şu an pişman. Kendince pişman ama yapacak bir şey yok yani. Ama yine reis işi götürecek Allah'ın izniyle. Biz buna inanıyoruz. Tamam kardeşim.
Peki en önemli şey ama insan canı değil mi? Çünkü orada hala çadırda yaşayan insanlar var.
Ya tabii ya. Şu an soğukta, karda, kışta o insanlar orada çadırda kalıyorlar. Ya tamam, Allah razı olsun devletimiz yetişti, bir şeyler yaptı, yani mücadele etti. Yani fazlasından fazlasına inanıyorum ki fazlasından fazlasına Yapıldı. Bak şu an ben yurt dışına çalışıyorum. Ukrayna'ya çalışıyorum. Savaş bölgesine otobüsçülük yapıyorum. Oradaki hali görüyorum. Ben orada öyle gün kalıyor ki haftalarca kalıyorum. Yani çevrede ceyran yok. Su bulamıyoruz. Ya yiyecek bulamıyoruz. Düşün Ukrayna'da ya. Bizim devletimiz bak şu an kaç 11 şehir burada yer altında kaldı. Hiç kimse, kime ne oldu? Kime bir kıtlık oldu? Kime bir kısıtlık oldu? Olmadı. Bizim bu devletimiz çok büyük bir devlet. Allah'ın izniyle kimse bu devleti de yıkamayacak. En önde de gideceğiz.
Tabii yaralar da sarılıyor o bölgede. En önemli şey yaraların sarılması.
Tabii tabii. Ya tabii yaralar sarılıyor tabii. Orada ne bileyim yani şu an ya millet ne diyorsa devlet onu yapıyor Allah'a şükür.
Çok şükür.
Çok şükür yani.
Gündem hızlıca değişti. Aslında depremdi gündemimiz. Geçtiğimiz hafta Meral Akşener'in tutumuyla hızlıca değişti.
Değişti.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hangisi daha önemli? Deprem mi, siyaset?
Ya tabii deprem en önemli. Yani şimdi şu anda hayat gitmiş yani. Şimdi siyaset en son plana gelir ama ne yazık ki bu gündemimizde öyle bir şey oluyor ki hemen siyasete çevirip de nerede orada bir lemalanırız veyahut da nasıl bir oy kaparız. Halbuki takdir ilahi, Allah'ın takdiri yani. Bunlar ne yaparsa yapsın. Bütün kalpler Allah'ın elindedir. Yani biz ne yapalım, nasıl yaparsak yapalım gene sonuç ona gider. Ama şimdi onlar zannediyor ki biz bunu yaptık, biz bunları arkadan yani çevirip de nasılsa bunlar nasıl düşece getiririz? Ekonomik krizde işte ondan sonra bu ekonomik kriz de tabii geçicidir yani. İlla ki hep böyle kalacak değil. Türkiye'nin üzerine bir oyun, bir 5-6 senedir üstünde öyle bir oyun oynanıyor ki yani biz göremiyoruz. Zannediyoruz ki hep böyle normal, halbuki öyle değil. Üstünde çok baskı var. Bütün dünya devletleri basıyor üzerine. Yani özgür olmanı istemiyor.
Kesinlikle.
Tabii şimdi mesela şöyle bir durum. Senin de savunma sanayin olmasa dünyada hiçbir şeysin. Varlığın olsa ne yazar? Ama savunma güçlenirse işte o zaman kralsın yani. Demek istedim inşallah Rabbim takdiri ilahidir. O ona oy kaybettirir. Yani bizim zannediyoruz ki oy kazandır ama değil. Ona 3-4 puan bu sefer öbür tarafa kayar. Bak göreceksin. Allah hani benim kalbimden geçen tabii ki buraya namaza geldik. Niyetimizde Ebu Eyyub'e Sarı'nı ziyaret edip ya tabii onlar en üstü İstanbul'un yani şu İstanbul'un manevi komutanıdır yani şimdi. Ondan sonra takdir ilahi inşallah istiyoruz ki hayırlısı olsun ama kalbimizden geçen bu Türkiye ebedi kalsın. Yani hep böyle bağımsız kalsın. Tek devlet olsun, tek millet olsun, özgür olsun yani kimseye bağlı olmasın. Ama tabii.
Kesinlikle tek bayrak olsun en önemlisi. Tabii. Peki deprem bölgesine baktığımızda çok ciddi acılar, hala sorunlar devam ediyor. Çadırda yaşayanlar var. Onlarla da, onların derdiyle de hemhal olup onların da bir nebze olsun yaralarını sarmak gerekiyor.
Ya tabii şimdi o çok, ben mesela Malatyalıyım. Yani deprem bölgesinde. Gerçi orada yaşadım ama akrabalarımız var. Yani orada çok ziyan, çok perişan, şehir bitmiş yani. Yani görünü böyle görüntülü değil. Bütün şehir boşalmış korkudan. Halen daha sallanıyor. 3, 4.5.
Yani ondan dolayı deprem önceliktir yani tabii.
Tabii siyasetin çok önünde olmalı çünkü insan canı en önemli.
Yani şimdi onu zannediyorlar ki bunu nasılsa millet unutur. Halbuki millet unutmaz.
Tabii ranta çevirmek istiyorlar.
Asla unutmaz. Millet bunun bilincindedir. Zannediyorlar ki 90'lı yılların mesela millet Türkiye'si, biz hatta o zaman buraya gelip de öyle bir şeyler oluyordu başörtüden dolayı. Mesela ben buraya geliyordum. Hakikaten diyordum bu iş böyle gitmez. Mutlaka bir gün bir rövanş olur. Oldu işte Allah'ın takdiri yani. Rabbim verirse verir. <laughs> Tamam, Allah'a emanet olun.
Kesinlikle. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Sağ olun. Saygılar.
Görüşürüz.
Teşekkürler. Deprem mevzusu 6 Şubat'ta bütün dünyanın gündemindeydi. Çok hızlı unutuldu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz unutamıyoruz. Ne kulağımızda ne beynimizde atamıyoruz. Yani o sıkıntıyı ve o üzüntüyü her an yaşıyoruz. Ama üçüncü de oldu zaten. Üçüncü de biz yoktuk. Biz buradaydık. Çocuklar yanına geldi.
Öncekinde Malatya'da mıydınız? Neredeydiniz?
Tabii evden çıktık.
Hı hı.
Evden çıktık ama 4'ü 17 geçe oldu zaten. 20 geçe durdu. Ondan sonra arabaya indik yani çıktık ama çok zor indik merdivenden. Hep dökülmüştü merdivenlerimiz. Bizim ev 4 katlıydı. Ondan sonra tekrar yaşlı babamızın bir evi vardı böyle ilçe olarak 8 kilometre kadar. Orada babamın evi tek katlı kerpiç evdi. Orada ikinciyi çok felaket yaşadık. Beni böyle buradan aldı, böyle bahçeye attı yani. İşte vücutlarımızda birer hasar oldu ama şükür enkazda kalanımız olmadı. Ondan sonra ablamın evi yıkıldı. Bizim gelin annesinin evleri, teyzelerinin hepsi yıkıldı komple. Yıkıldı yavrum, bir şey diyor muyum? İşte sonra oradan çıktık. Çalık'tan fabrikası var Malatya'da, Özsan Sanayi'de. Oraya gittik, arabanın içinde oturduk ve bir el yıkamak için girdik çıktık depoya. Çok güzel ilgilendiler fabrikada. Ondan sağ olsunlar. Yemek verdi, kahvaltı verdiler.
Siz o acıları yaşadınız tabii. Hala orada bir acı devam ediyor tabii, hüzünlü.
Yaşadık. Tabii devam ediyor. Evimizi hiç görmedik. Ne var, nasıl, nasıl değil. Hiç önünden geçmedik. Fabrikaya da çok yıkım oldu.
Ama çok çabuk unutuldu galiba.
Bostan Hoca.
Gündeme bakıyoruz, hızlıca siyasete döndü.
Bir şey diyemiyorum hocam. Ne yapayım? Unutulmuyor. Bizler için unutulmadı. Biz de evimizin içinde görmediğimiz için hiç unutmadık. Ama devam ediyor. Artçılar çok oluyor. Antalya'ya geçtik önce. Çocuk arabası, kar tekeri vardı onun. Çok yollar buzuldu biz giderken. Konya üzeri gittik. Ondan sonra orada bir hafta kaldık. Sonra kıza geldik. Burada Eyüp Sultan'da oturuyor. Ondan sonra orada başkası bir doktor sağ olsun.
Yazlık olarak açtı.
Tabii zor anlar yaşandı peki.
Tabii çok yaşadık. Ne anlatayım?
Hızlıca da gündemin değişmesi aslında olumsuz oldu. Yani hala orada bir sorun var, sıkıntı var çadırda yaşayanlar.
Evet. Tabii, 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 tabii çok. Çocuklar işbaşı ederek gitmişti. Hep çadırlar falan çok yani varmış Malatya'da ama ben izleyemiyorum çünkü. İzleyince çok rahatsızım. Ben kalp hastasıyım. Ondan sonra görsün tabii, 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 tabii.
Tabii televizyonda bile görseniz o günleri tekrar geri döner.
O şeyi yaşıyoruz aynı.
Bakıyoruz 6 Şubat'ta tüm dünyanın gündemi depremdi. Fakat geçtiğimiz haftada hızlıca değişti, tekrar siyasete döndü. Sizce deprem mi öncelikli olmalı, siyaset mi?
Deprem öncelikli olmalı, halkın yaraları sarılmalı. Siyaset sonraki plan. Ama önce deprem. Çünkü bir sürü çadırda yaşayan vatandaşlarımız var. Dışarıda kalan vatandaşlarımız var. Bunların yaralarını sarmak lazım önce. Sonra siyaset yaparız. Ama önce can.
Kesinlikle. Baktığınız zaman ne görüyorsunuz deprem bölgesine mesela?
Vallahi ne göreyim yani, böyle bir felaketi Allah kimseye yaşatmasın. İki tane üst üste. Yani bir tane olsa dersin ki tedbir alınır, önlem alınır. Ama iki tane üst üste olunca elinde sayılı ordu da olsa, yani bu iş için uzmanlar da olsa yetişemezsin. Bir yerde eksik kalırsın. Yani devletin belki eksik kaldığı yönler vardır. Yani bu zaten dört dörtlük, kimse bu olaya böyle müdahale edemezdi. Ama hükümet, yani Recep Tayyip Erdoğan üstüne düşeni yaptı bence. Kurmaylarıyla beraber halkımızın yaralarını da saracaklar Allah'ın izniyle.
Peki geçtiğimiz hafta bakıyoruz Meral Akşener'in o ani çıkışları oldu ve siyaset oldu gündem. Siz siyasete baktığınızda ne görüyorsunuz? Yani depremin önüne geçti.
Ya ben ne söyleyeyim sana biliyor musun? Bu altılı masa hiçbir şey yapmayan bir masa gibi geliyor bana. Yani bunlardan bir şey olmaz. Toplasan oy oranlarını toplasan sıfır noktalarda 3 tanesi zaten. Bir tanesi İYİ Parti, o da %10, %12 belki. %25 de CHP'yi koy. Dışarıdan da HDP'yi koy. Yani bunların Recep Tayyip Erdoğan'la baş etmesi çok zor. Mümkün değil yani.
Boşu boşuna gündem değiştirmesinler diyorsunuz.
Yani bana göre öyle yani. Bu masadan bir şey çıkmaz. Hiçbir şey yapmayan masa bunlar. Yani hiçbir altılı masa değil de hiçbir şey yapmayacak masa bana göre. Bunların şu anda deprem üzerinden siyaset yapmaları da yanlış yani. Ben doğru bulmuyorum.
Tabii orada bir sürü acı var onun üzerinden.
Aynen öyle, aynen öyle. Bir de gündemi değiştirmeye çalışıyorlar ama bu gündem değişmez yani. Bu deprem hepimizin, yani acının rengi yok derler ya, bu öyle bir şey işte.
Peki bir soru daha soracağım. Son sorumuz da isterseniz İstanbul depreme hazır mı?
Bence değil.
Neden?
Neden değil? Yapılan binalara bakıyoruz. Kim denetliyor? Kim başında duruyor?
Eski binalar.
Eski binalar. Kentsel dönüşüme uğrayacak binalar kendi aralarında anlaşmazlığa düşmüşler. Mesela kentsel dönüşüm yapacak müteahhit yapamıyor. Birinde çıkıyor 80 tane hissedar, birinde çıkıyor 70 tane hissedar. Öyle şeyde kalıyor, muallakta kalıyor. Aslında buna bir yasa çıkarıp kabul etsin etmesin yani bu yıkılacak mı? Bunu devlet bir şekilde yıkıp tekrar dikmesi lazım. Ama 99'dan önceki bir sürü bina var. Ama bunlar bir şekilde kentsel dönüşüme geçemiyor. Neden geçemiyor? Bazı nedenlerden dolayı geçemiyor. İşte iki kişi kabul ediyor, biri kabul etmiyor. Ne oluyor? Orada olduğu gibi kalıyor bina. Onun için diyorum yani aslında çok bina var yıkılacak.
Tedbirleri artırmamız mı lazım?
Arttırmamız lazım. Bir de bazı şeylerin önüne geçmemiz lazım. Mesela bu rahatsız bir bina mı? Bu yıkılacak kardeşim. Buna iki kişi evet demiş, bir kişi hayır demiş. Ona bakmayacaksın. Bunu yıkacaksın. O 3 hissedar, 5 hissedar artık neyse birer tane daire mi vereceksin? Birer buçuk daire mi vereceksin? Ne yapacaksan yap ama onu tekrar dik. Bu binalar zaten tehlike arz ediyor. Yani gelmeden tedbirimizi almamız lazım.
Felaket gelmeden tedbirimizi almamız.